Senin yerin dağınıklığım. Toparla kendimi. Şimdi boğazımda sıtmalı kelimeler. Midemde ölü kelebekler. En yakın sende sola çektim kendimi. Belki karşıdan gelen kokunla çarpışırız ve üstüm başım sene bulanır. Otopsi yaparlarsa kalbime dokunmasınlar. Orada sen uyuduğundan beri nefes almıyorum. Sırf sen uyanma diye. Deniz kıyın vardı hani senin. Ben neden hep çöl topraklarında sana susadım? Zaten sonra ne olduysa bütün duyguları bilip hiçbirini hissetmeyen biri oldum. Bakma işte sen bana, acımla sevişiyor hasretin, ben de dışarıdaki soğuğa karşı seni seviyor, kışla kapışıyorum. İçim cehennem, mutluluğum da cehalet, sensiz hiç anlamıyorum. Belki de sen İskenderun iklimiydin, ben de bir kar tanesi olup avucuna konmamı bekleyen ahmak. Üzülmüyorum ama seni her halinle seviyorum. Yağmur olsan sırılsıklam sarılsak. Fırtına olsan saçlarında savrulsak ya da cehennem sıcağı ol içimi yakan. Su içersem namerdim. Öyle işte, sensiz ben cehaletim. Öyle işte, sensiz ben cehaletim.